Tasarım yapmak, renkler ve şekiller bulmak değildir. Belirli bir titizliği ve sonuçları olan bir dizi soru ve fikir geliştirmekle ilgilidir. Ve eğer bunu yapabilirseniz iyi bir şekilde ilerlediğiniz ve sonuç aldığınız sürece hangi yöne gittiğiniz önemli değildir. Bu sözler iki bin yirmi üç Pritzker Ödülü sahibi, müze mimarisi ve restorasyon denilince ilk akla gelen mimarlardan olan Sir David Chipperfield'a ait. Pritzker jüri üyeleri ödülü takdim metninde Chipperfield'ın abartısız ama dönüştürücü bir mimariye duyduğu bağlılığı vurguluyor. Aynı zamanda şehir plancısı ve aktivist olan mimar bin dokuz yüz elli üçte Londra'da dünyaya gelmiş. bin dokuz yüz seksen beşte kendi şirketini kurmadan önce Norman Foster ve Richard Rogers da dahil olmak üzere birçok önemli mimarın ofisinde çalışmış. kırk yıl boyunca Asya, Avrupa ve Kuzey Amerika'da kentsel, kültürel ve akademik binalardan konutlara ve şehir planlamasına kadar geniş bir yelpazede yüzden fazla eser üretmiş. Ancak kariyerinin başlarından itibaren müzeler özel bir odak noktası olmuş. Müzeleri yalnızca sanat için bir vitrin değil, aynı zamanda şehirle iç içe geçmiş, sınırları ortadan kaldıran ve halkı davet eden mekanlara dönüştürmek için yorumluyor. Restorasyon projesini gerçekleştirdiği UNESCO Dünya Miras Listesi'ne alınan Neues Müzesi başta olmak üzere Saint Louis Sanat Müzesi, Komex Müzesi ve daha nice müzenin tasarımını üstleniyor. Her şehrin, kültürün kendine ait bir tasarım dili olması gerektiğini düşünen mimar, hemen tanınabilen tek bir üslup anlayışı ile değil, her koşul ve coğrafya için özel olarak tasarlanmış farklı yapılar kurguluyor. Mimari dili, temel tasarım ilkeleriyle tutarlılığı ve yerel kültürlere karşı esnekliği dengeliyor. Avrupa projelerinde sütun dizilerine, Çin projelerinde avlulara yer veriyor. Yerel malzemeleri lüks şekillerde, sıradan teknikleri ise karmaşık yapılarda kullanıyor. Binalarından her zaman yayılan şiirsel bir duyguyla insanların yaşam kalitesini yükseltiyor.